Bugünkü Türk siyasetini nasıl görüyorsunuz? Bugün baktığınız zaman Türkiye'nin en temel sorunları neler? Nereden başlamak lazım?
Türkiye'nin en temel sorunu sorulduğunda tek bir cevap veremememizdir. Türkiye'de temel bir tane sorun yok. Bu çok ciddi bir sorun. Bu sorunu ne yazık ki Türk siyaseti oluşturuyor. Ama hani bunu illa sıralayacağız dersek Türkiye'de ekonomi çok büyük bir problem. Sosyal adalet, toplumsal adalet çok büyük bir problem. Yozlaşma çok büyük bir problem. Eğitim en temel problem. Hep şunu söylerim ben. Kızıyoruz. Kime kızıyoruz? Cumhurbaşkanı. Kime kızıyoruz? Ana muhalefete. Kime kızıyoruz? Muhalefet ya da sokakta cinayet işleyen birine vesaire. Nereden çıktı bu insanlar? Affedersiniz saksıda yetişmedi. Bu eğitim sisteminden çıktı. Bu okullardan çıktı. Bu eğitim ne yaptı da bu insanları buraya getirdi?
Buraya getirdi.
Nasıl böyle insanlar olabildik? Finlandiya'da insanlar çok mutlu, sokakta birbirine selam veriyor, kırmızı ışıkta işte birbirlerine geç yapıyor. Hep böyle anlatılır ya. Dünyanın en soğukkanlı insanları sıcakkanlı oldu. Biz burada işte
Birbirimize karşı en sıcak duyguları beslememiz gerekirken birbirimize uzaklaştık.
gerekirken biz en soğukkanlı olduk. Birbirimize kasteden, birbirimize affedersiniz küfreden, birbiriyle kavga eden. Bunların temelinde işte bir eğitim politikasının yattığını, siyasi
O zaman anladığım kadarıyla siz aslında temel sorun bir numara eğitimi koyuyorsunuz gibi görünüyor.
bir numara eğitimi koyabiliriz. Onu şöyle nitelendiriyorum. Türkiye'de hiçbir sorunu tek başına çözersek Türkiye temelli çözülmüş olmayacak. Ama Türkiye'de eğitimi çözersek bütün problemler arkasından çözülecektir.
Çözülmeye başlayacak.
Çünkü mesele insan meselesidir. Biz olaya böyle bakarız Fatih Bey. İnsan iyi ise toplum güzeldir. İnsan bozulmuşsa, içinde bozuk insanlar varsa daha doğrusu toplumun güzelliği, doğruluğu ortaya çıkamayacaktır. Dolayısıyla insanı yetiştirmek, insanı eğitmek, insanı yaşat ki devlet yaşasın, insanı eğit ki devlet eğitilsin, insanı sosyalleştir ki devlet sosyalleşsin.
Yaşat ki devlet yaşasın.
Bunu çoğaltabiliriz.